Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Parti Meclis Üyem, Sayın İlçe Başkanım, İl Başkanım, milletvekillerim, sevgili misafirlerimiz, değerli basın. Ailemize yeni katılan üyelerimiz için rozet takma programımıza hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, konuşmalar, kapanış. Bir dakikalık saygı duruşu için Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Parti Meclis Üyem, İl Başkanım, milletvekillerim, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli yol arkadaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Ayrıca bu özel günde aramızda bulunan Esnaf Odası Başkanımız Şevket Takar aramızda, Taksi Kooperatifi Başkanımız Nazmi Yılmaz, Demokrat Parti İlçe Başkanımız Mükerrem Demirkan da aramızda. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün burada toplumun tüm kesimlerinden ve farklı meslek kollarından vatandaşlarımızın ailemize katılım törenini gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin aydınlık geleceği için sürdürdüğümüz onurlu mücadelemize omuz olacak yeni yol arkadaşlarımızın olmasından gurur duyuyoruz. Yeni katılan üyelerimizle birlikte ülkemizin aydınlık geleceğine ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına birlikte yürüyeceğiz. Sizlerle birlikte artık daha güçlüyüz. Daima birbirimizi kucakladığımız, kaynaştığımız, el ele, kol kola yürüyerek mücadele verdiğimiz parti kültürümüzü daha da güçlendirerek hedeflerimize kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz. Partimize tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz, hem de bugün buraya hoş geldiniz. Biliyorsunuz 20 yıldan beri devam eden bir Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı var. Bir süredir yanında küçük bir ortak aldı.
Onlar da muhalefetteler mi, iktidardalar mı karar veremiyorlar. Sorarsanız biz muhalefetteyiz diyorlar ama muhalefet ettiklerini ben görmedim. Sizler de herhalde görmediniz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden bahsediyorum. Bir tane mikro ortakları var. O da Doğu Perinçek. Onlar böyle beraberce bir iktidar yürütüyorlar. Ama yürütmüş oldukları iktidar süreci Türkiye'ye ağır hasar verdi. 2002 yılından beri sürdürdükleri bir iktidar var ve bu iktidarın ülkeye vermiş olduğu hasar artık görmek istemeyen gözlerin, duymak istemeyen kulakların duyacağı mertebeye geldi. Ülke 2002'de geldiklerinden çok çok kötüye doğru gitmeye başladı. Ağır bir yoksulluk durumu söz konusu, ağır bir yokluk durumu söz konusu. Fiyatlar tutunamıyor. Maaşlardaki rakamlar ilerlemiyor, artmıyor ama hayat pahalılığı almış başını gitmiş durumda. Tayyip Erdoğan derdi ki bu gençler kuyrukları bilmez, sayesinde gençler kuyrukları öğrendi. Gençler de kuyruğun ne demek olduğunu, kuyrukta beklemenin ne demek olduğunu öğrenmiş oldu. Şimdi bize düşen görev, Cumhuriyet Halk Partililere düşen görev, iktidarın ne kadar kötü şeyler yaptığını anlatmak değil artık. Vatandaş bütün açıklığıyla onu yaşıyor zaten. Bütün açıklığıyla bunu görüyor. Bize düşen görev, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu sıkıntılardan nasıl kurtulacağına dair Sayın Genel Başkanımızın, parti kurmaylarının, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ar-Ge biriminin hazırlamış olduğu çözüm önerilerini, kamuoyuyla paylaşmış olduğumuz çözüm önerilerini vatandaşımıza da daha sık bir şekilde anlatmak. Bize diyorlar ki, evet Adalet ve Kalkınma Partisi gidiyor, biz bunu fark ettik, gördük. Peki siz hazır mısınız? Kadrolarınız var mı? Değerli arkadaşlar, iktidarın birinci haftasında ne yapılacağını dahi Cumhuriyet Halk Partisi yayınladı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın birinci haftasında bunlar yapılacaktır diye 7 maddelik bir açıklamayla bunları yayınladı. Bunu vatandaşımıza daha doğru bir şekilde, vatandaşımızın anlayabileceği bir şekilde, vatandaşımızın kendi hayatına nasıl dokunacağını gösteren bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Anlatalım ki bu iktidarın Türkiye için tek seçenek olmadığını, uzun zamandır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarına oy veren seçmenler dahi artık görsünler. Yani hiç oyunu değiştirmez, farklı bir yere oy vermez diye düşündüğünüz AKP seçmeninde ya da Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninde ciddi bir değişimle karşı karşıyayız. Bir yandan Cumhuriyet Halk Partisi büyüyor, bir yandan bu çözüm önerilerini anlatmamız gerekiyor. Bir yandan da işte bugün Fethiye'de olduğu gibi ya da bugün Dalaman'da olduğu gibi, Türkiye'nin başka yerlerinde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılımlar artıyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını nasıl kuracağını vatandaşa daha somut bir şekilde gösterme imkanına sahip oluyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Muğla'da katılım var. Fethiye'de. Fethiye zaten Cumhuriyet Halk Partili belediye.
Dalaman, Muğla'da zaten güçlü olduğu bir yer Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Öyle değil. Batı'da da katılım var, Doğu'da da katılım var. Arkadaşlarımız Hakkari'de, Şırnak'ta, Derecik'te, Şemdinli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılım organize ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi orada da güçleniyor, Doğu'da da güçleniyor, Batı'da da güçleniyor. Son bir yıl içinde Batman'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye sayısı %141 arttı arkadaşlar. Bitlis'te, Diyarbakır'da %60'ın üzerinde arttı. Şırnak'ta, Hakkari'de benzer şekilde. Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi buralarda yok, buralarda olmaz, buralardan oy alma şansı yok dedikleri yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi güçleniyor. Kim zayıflıyor? İktidar zayıflıyor. İktidarın yapmış olduğu hataları vatandaşımız doğuda da, batıda da, Karadeniz'de de, Akdeniz'de de her yerde görüyor. Tekrar edeyim, bizim üzerimize düşen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmış olduğu yanlışları anlatmaktan çok kendi çözüm önerilerimizi vatandaşla buluşturmak. O çözüm önerileri var, o kadrolar var. Bir cümlede kadro ile ilgili söyleyeyim. Hani diyorlar ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrosu var mı? Bakın ben size birkaç tane isim sayacağım. Onun üzerinden biçin. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu bizim Beylikdüzü ilçe başkanımızdı. Ben il başkanıydım. Ekrem Bey bizim ilçe başkanımızdı. Beylikdüzü ilçe başkanı iken Ekrem Bey Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Bugün herhalde Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u yönetmesiyle ilgili kimsenin bir şikayeti yoktur. Hatta memnuniyeti vardır. Başka bir örnek vereyim. Zeydan Karalar. Bizim Adana İl Başkanımızdı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adana İl Başkanıydı. Şimdi Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve yaptıklarıyla da göğsümüzü kabartan bir arkadaşımız. Vahap Seçer. Bizim milletvekilimizdi Mersin. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Aydın'dan da örnek verebilirim, Muğla'dan da örnek verebilirim, başka yerlerden de örnek verebilirim. İlçe başkanından Büyükşehir Belediye Başkanı oluyorsa ilçe başkanından bakan da olacak arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti bakanları da olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kadrolar var. Milletvekillerinin arasında var, parti meclis üyelerinin arasında var, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün içinde var. O kadroların kendilerini gösterebilecekleri alan bugün saha çalışması, yarın iktidar zemini. Dolayısıyla o iktidar zeminine hazırlık yapacak ittifakla beraber, Millet İttifakı'yla beraber, Millet İttifakı'nı oluşturan bütün siyasi partilerle beraber, yarın öbür gün genişlemeye müsait bir Millet İttifakı organize ederek bu ülkeyi önce ekonomik zorluklarından kurtaracağız, ekonomik sıkıntılarından kurtaracağız. Daha sonra Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sistemle tanıştıracağız. Bir kişinin dudağının, iki dudağının arasından çıkan sözlerle koskoca Türkiye'nin yönetilemeyeceğini son 3 sene içinde hepimiz gördük.
Biz karşı çıktık başkanlık sistemine. Referandumda hayır dedik. Israrla bunun Türkiye'nin çıkarına olacağını anlattılar. Hatta Tayyip Bey çıktı dedi ki şu kardeşinize yetkiyi verin. Bu kardeşinize değil, o kardeşinize. Yetkiyi verin, yetkiyi verin. Bakın enflasyon nasıl düşüyormuş dedi. Vallahi biz düştüğünü görmedik. Bakın faizler nasıl düşüyormuş dedi. Faizler talimatla düşürüyorlar. Öbür taraftan faizler tekrardan yükseliyor. Döviz nasıl düşüyormuş görün, ekonomi nasıl düze çıkıyormuş görün dedi. Vallahi biz bir şey görmedik. Demek ki bu iş talimatla bir tek kişinin yaptığı şeyle olmuyor. Akılla oluyor, bilimle oluyor. Atatürk'ün göstermiş olduğu çağdaş uygarlık hedefine doğru yürürken akılla, bilimle, istişareyle, meclisle oluyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de hep beraber bu ilkeler çerçevesi içinde akılla ama çalışarak. Durduk yere iktidar değişmez arkadaşlar. Sokak sokak, ev ev bizim bu konuştuklarımızı anlatmamız gerekiyor. Organize etmemiz gerekiyor. Bunun için ilçe başkanımızın, il başkanımızın, mahalle temsilcisi arkadaşlarımızın üzerlerine büyük görev düşüyor. İstanbul'u biz kazandık. Sorun bakalım nasıl kazandık? Hiç kolay olmadı. Ankara'yı kazandık, o da kolay olmadı. Şimdi tüm Türkiye'yi kazanacağız arkadaşlar. Tüm Türkiye'yi kazanacağız. Tüm Türkiye kendi geleceğini kazanacak bizimle beraber. O da kolay olmayacak. O da kolay olmayacak. Kimsenin burnu kanamadan demokratik yollarla Tayyip Bey'i geldiği gibi göndereceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin bu değişime ihtiyacı var. Bakın gençler bu ülkede yaşamak istemiyorlar. Bu ülkeden gitmek istiyorlar. Geleceklerini başka bir ülkede kurmak istiyorlar. Bizim çocuğumuz. Biz okutmuşuz, biz yetiştirmişiz. Bu toprakların insanı. Niye kendi ülkesinde yaşamak istemesin? Kendi ülkesinde yaşamak istemediğinden değil, bu ülkede kendisine gelecek görmüyor. Ona bu ülkede gelecek olduğunu, Türkiye'de hep beraber yaşadığımızda daha güzel, daha zengin ama adil bölüşen bir Türkiye'yi beraber oluşturabileceğimizi, hatta bugün yurt dışında yaşayanların da gıpta edeceği ve kalkıp Türkiye'ye gelip bu yaşama beraber katılacağı, bilimsel hayata destek vereceği bir düzeni organize etmemiz mümkün. Bunu daha önce gösterdik, daha önce yaptık. Aramızda genç olanlar belki 2002 öncesini hatırlamazlar ama benim yaşım müsait, ben hatırlıyorum. Onların söylediği kadar kötü bir Türkiye değildi eski Türkiye. Kötülükleri vardı, yanlışlıkları vardı, eksikleri vardı. Bugün yanlışlıklar var diyemiyoruz. İyi şeyler de var diyoruz. O noktaya geldi Türkiye. Onun için bu işi burada bitireceğiz arkadaşlar.
Hep beraber çalışmadan olmuyor. Alın teri akıtacağız. Sahada çalışacağız. Doğruları vatandaşımıza anlatacağız. Buradan da bize oy çıkmaz diyeceğimiz hiçbir yer yok. En zor olan yerlere gireceğiz. En zor olan yerlerde siyasi çalışma yapacağız. Hakkari'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi olmayan mahalle ve köy kalmadı arkadaşlar. Hakkari'de. Arkadaşlarımız Hakkari'de sıfır noktasında bu mücadeleyi veriyor. Şırnak'ta veriyor, Van'da veriyor, Dalaman'da da verecek, İstanbul'da da verecek, Trakya'da da verecek. Bu mücadele tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir mücadele. Ben tekrardan geldiğiniz için, katıldığınız için, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu mücadeleye omuz verdiğiniz için, ortak olduğunuz için ve bundan sonraki Türkiye'nin yeniden kuruluşunda, o Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyıla doğru uzanan hedeflerinde bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Olanları. Burası biraz dar, kapının önüne mi alsak Sayın Genel Başkanım?
Bence burada yapalım. Daha düzenli olur.
Buraya alalım. Buraya alalım sırayla lütfen. Rozet takmak üzere.
Tek tek gelsin, isimlerini oku. Acele etmeyin. Görüntü alalım.
Veya çıkarsa maske.
Abo. <laughs> Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hoş geldin. Şöyle bak beraber. Evet.
Sen bir kişi gelsin.
Buyurun ablacığım.
Burayı şey yapmayın, boşaltarak yalnız gelene yerleşelim.
Şu tarafa bak da senin fotoğrafını da çeksinler.
Buraya bak, buraya dön.
Olur o. Biraz öyle.
Evet, hadi bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Abla hayırlı olsun.
Buyurun.
Bir kişi daha.
Tamam olur. Öyle mi? Tamam.
Abi.
Buraya geçiyorum. Peki.
Şöyle yakaya başkanım mesela.
Gidelim şimdi.
Yaka üstteki boyunla.
Şey yapmayın, gelmeyelim. Teşekkürler.
Evet, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tamam, sırayla sırayla şey yap.
Gel abi. Gel.
Tamam, bir şey yapmaz.
Evet. Ayağınıza sağlık. Buyurun efendim.
Evet, hayırlı olsun.
Siz devam edin başkanım. Başkanım. Ya da şöyle sana
Başkanım
takayım. Evet,
O hazırlandı çünkü başkanım. Evet.
Yani maske indir be. Tabii ya.
Maskeyi indir de şu güzel yüzünü görsünler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Son olarak. Peki buyurun. Buyurun.
Arkadaş bu sevda varken maske mi takılır?
Şöyle bakalım.
Ha.
Başkanım ilk oyumuz, ilk gencimiz.
Öyle mi?
Z kuşağı mı diyelim? He?
Z kuşağı.
Z kuşağı.
İlk defa oy vereceksiniz. Sizin oyunuzda Tayyip diye emek yatacak. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Evet, buyurun.
Evet, hayırlı olsun. Gel, hayır sen gel.
Maskeni de indir istersen.
Sen de mi Z kuşağı? <laughs> Hadi bakalım. He? Tamam. Bir bakayım, indir bakayım. He, tamam. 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 Sağ olun. Gürlek'ten he? Belçik'ten mi? Ha, şey bizim şey market. Tamam. Tamam, hadi. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Dalaman'ımıza. Gel bakalım Elcik'ten kardeşimiz. Evet. Yangınlarda da biraz oldu değil mi? Evet, dön oraya çeksin. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Tişörtünü montunu Hayırlı olsun, hoş geldin. Evet, tamam. Ben de devam.
Başkanım şöyle birkaç arkadaşım burada. Olmazsa evet, olur. Olur. Tamam.
Selam abi. Efendim, Devam ediyoruz.
siz oraya geçin. Hızlandıralım. Tabii.
Gel, gel, gel. Gel. Aramıza hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Tamam, buraya geldiniz.
Ahmet Başkan, nasılsın?
Kalabalık olursa ben. Değil mi? İyi koştu. İyi koştu. İyi koştu.
Hadi bakalım, tamam, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi
Ekrem abi, Ekrem abi bu tarafa. Ha, evet.
İstersen yan yana oturarak.
Öyle mi?
Çok yakın oldu.
Beraber çalıştık mı?
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tamam, doğru.
Şöyle. Başkanım.